Herkese merhabalar. Ben bugün gelin oldum. <laughs> Parodiden de olsa bugün gelinlerin bütün problemleri, düğün öncesi stresten oluşan cilt sorunları vesaireleri onun üzerine konuşacağız. Onun üzerine konuşacağımız geniş bir video hazırlayacağız. Bütün hazırlıklarınıza başlamadan önce bu videoyu mutlaka izleyin. Sinem Hanım, dış el bana çiçeğimi attı ve ben gelin oldum. Bir ay sonra düğünüm var. Benim bu stresli dönemde mevsim geçişleri sebebiyle de sanırım cildimi hiç canlı hissetmiyorum, parlak hissetmiyorum. Makyaj da güzel durmayacak gibi geliyor. Benim ne yapmam lazım?
Öncelikle evlenen kızlara mutluluklar diliyorum. İnşallah stressiz bir düğün arifesi geçirirler. Ben çok rahattım, çok stressiz geçirdim o dönemi. Umarım herkesinki çok iyi olur, çok güzel geçer. Bu arada hem evlilik hem nişan ya da nişanım var diyen de danışanlarımız da çok oluyor. Bunun için size gerekli olan bir adet göz dermaroller, bir adet yüz dermaroller, bir adet de vücut dermaroller olacaktır selülit için ya da çatlaklarınız için. Şimdi işe nereden başlayacağız aslında? Normalde mevsim geçişlerinde cildimizin ihtiyaçları değişebiliyor. Havadan, işte bahar dönemlerinde özellikle çok fazla kuruyabiliyor ya da çok fazla yağlanabiliyor. Normalde oluşmayan problemlerdir bunlar belki cildinizde. Bunun için dermaroller'la başlayabilirsiniz. Örneğin ne oldu? İşte düğün alışverişleri, işte ev döşemek, eşyalar, gelinlik vesaire derken birden stresten, sıkıntıdan hiç ergenlik döneminde bile çıkarmadığınız sivilceleri çıkarmaya başladınız. O zaman ne yapıyoruz? Hemen normal ampullerimiz, hyaluronik asit takviyesi ve vücut yüz dermaroller ile başlıyoruz uygulamamıza. Biz ortalama tabii ki de kişiye göre değişiyor ama ortalama 2 günde bir öneriyoruz uygulamalarımızı genel olarak. Minimum 6 adet ya da 9 adet ampulle başlıyoruz ve bu uygulamadan sonra cildinizi rahatlamış hissedebiliyorsunuz. Onun dışında yapmanız gereken çok ekstra bir şey yok. Çünkü zaten cildimizin normal yapısı o değil, sivilceli bir yapıda değil. Acil durum çözümlerimizde bu şekilde çözüm sağlayabiliyoruz konuya.
Peki, bu süreç beni çok yordu. Uykusuz da kaldım, heyecanlıyım da. Gözlerimin altı çok çöktü. Yorgunluk desem değil, morluk desem değil. Normalde böyle değil. Gözlerimin altı için ne yapabiliriz?
Göz çevresi için de bir acil durum çözümümüz var elbette. Bunun için göz çevresi dermaroller'ımızdan yardım alıyoruz. Dermaroller'ımızı şöyle göstereyim. Yüz dermaroller'ından farkı daha ince olması ve tabii ki iğnelerinin daha kısa olması. Göz çevresi dermaroller'la gözümüzün şu kirpik dibi dediğimiz en iç tabakasına kadar girebiliyoruz. Dolayısıyla daha iyi sonuçlar alıyoruz. Ayrıca gözyaşı kanalı dediğimiz şuradaki bölüme de çok rahatlıkla göz dermarollerını kullanabiliyoruz.
Göz kapağına uygulayabilir miyim diyenler var. Evet, göz kapağını da çok hafif baskılarla uygulayabiliyorsunuz. Özellikle kaşın altına doğru uygulayabilirsiniz. Bununla birlikte eye flash ampullerini öneriyoruz. Göz çevresi, göz altı morlukları için, göz çevresi genel kırışıklık durumu için ya da göz altınız eğer çökmüşse. Hande Hanım, bunu size vereyim. Siz düğünden önce, <laughs> buyurun bu da ampulünüz. Düğünden önce hemen kullanabilirsiniz.
Bir gün gerçekten düğünüm olursa dikkate alacağım.
İnşallah.
<laughs> Peki selülitlerimi ne yapacağız?
Selülitler için 10 ya da 20 günlük kürlerimiz var. Ön selülit için şu derma rollerımızı kullanıyoruz. Düz derma rollerından daha farklı olarak geniş. Özellikle bacak bölgesi, basen bölgesi ve popo için gayet ideal bir boyu var. Vücut derma roller ile hangi ürünleri kullanıyoruz Hande Hanım? Eğer selülitimiz yoğunsa L-karnitin ampullerimiz bizim için çok yararlı olacaktır. Eğer selülitlerimiz yoğunsa 20 günlük kürümüzle başlıyoruz. Eğer selülitlerimiz yoğun değil, daha azsa 10 günlük kürümüzü kullanıyoruz. Bir gün derma roller'la, bir gün derma roller'sız ampulle masaj yaparak uyguluyoruz. Zaten uygulama programlarımız satın aldığınızda size geliyor. Programlara göre çok rahat uygulama yapabiliyorsunuz.
Peki ne kadar zaman ayırmam gerekiyor? Malum ben birazcık yoğunum. Çok fazla hazırlık yapıyorum bu süreçte böyle. Koşturuyorum falan. Ben buna çok vakit ayıramam. Ne kadar zaman alıyor bu?
Ya şöyle, bütün hem göz çevresi hem vücut hem de yüz uygulamaları maksimum 10-15 dakika kadar sürüyor. Akşamları genelde öneriyoruz uygulamaları.
Her akşam mı yapıyoruz?
Hayır, 2 günde bir yapıyoruz uygulamaları.
Verdiğiniz güzel bilgiler için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir sorum daha olacak.
Tabii.
Annem de bu süreçte birazcık yoruldu. Annemin de ince çizgileri birazcık belirginleşmeye başladı. Malum kız annesi.
İnce çizgiler için hyaluronik asit ampullerimiz uygun ama anne yaşlarında özellikle herhalde 45 yaşın üzerinde oluyor anneler. O zaman lifting ampullerinden yardım alıyoruz ve yine yüz derma rollerımızı kullanıyoruz.
Yani biz düğün öncesi kız tarafı olarak farkımızı gösterebilecek miyiz?
Evet, derma roller kullanarak farkınızı gösterebilirsiniz.
Hadi o zaman bütün kız tarafları için.
Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler.
Tamam.
Dış sese çok teşekkür ediyoruz.
Çok güzel şarkı
Rica ederim efendim.
Dış el, dış ses bizim elimiz, kolumuz, her şeyimiz.
söylüyor.
Teşekkür ediyoruz güzel sesi, güzel yorumu için.
Rica ederim efendim.
Hatırlatmak istediğimiz birkaç nokta daha var.
Evlenecek olan arkadaşlar, nişanlanacak olan arkadaşlar, özel günleri olan arkadaşlar.
Yaz dönemine girerken zaten yeteri kadar yorgun oluyoruz. Bu yorgunluğunuz evet çok yoğun, çok stresli biliyoruz. Bunun için öncelikle uykunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Lütfen ince ve yumuşak yastıklarda yatın. Onun dışında günde minimum 2 litre oda sıcaklığında su tüketin. Bu sizin için ve cildiniz için çok önemli. Onun dışında beslenmenize de lütfen dikkat edin. Yağlı, kızartma ağırlıklı beslenmeyin. Genelde protein ağırlıklı beslenin ve sağlıklı karbonhidrat ağırlıklı beslenin lütfen.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.